Merhaba sevgili hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için videomun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için de zil işaretine basarak haberdar olabilirsiniz hanımlar. Modellerimi beğendiyseniz de beğen işaretine basarak bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bugün bu güzel çiçek modelimin yapılışını anlatacağım. Çiçeklerimizin orta kısmını bu görmüş olduğunuz küçük minik serumlarla yapıyoruz. Yaprağımızın üst kısmına da bu şekilde inci koyuyoruz. Alt kısmını 3 zincirle tamamladım ben hanımlar. Tığımda 21 numara. İp numaramı vereyim. Yemenim Kaşmir Gold hanımlar. Yemenimizin numarası genelde olmuyor. Altın Başak 111 kullanıyorum. Kaşmirlerde renk olmuyor hanımlar. Diğer yemeni markalarında renk olabilir ama ben Kaşmir Gold'u tercih ediyorum. Tülenme olmuyor. Gayet memnunum hanımlar. Tabi tercih size kalmış bir şey. Şimdi hanımlar ben 3 zincir çekerek 6 tane yapacağım. 3 zincir çektim. Tığ batısından battım hanımlar. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tekrar yanındaki tığ batısına batıyorum. Tekrar 3 zincir. Tekrar bu şekilde ilerliyorum. 2, 4, 6 tane oldu. Şimdi hanımlar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir çekiyorum. Ve bir tane serumumuzu alıyoruz. Serumumuzdan şu şekilde tutturuyorum. Ve sabitliyorum hanımlar. 3 zincir çekiyorum.
Görmüş olduğunuz çiçeğimizi yapmaya başlayalım hanımlar. Bir doluyorum. Serumun içinden giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 olarak çekiyorum. Bir doluyorum. Serumun içinden giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 olarak çekiyorum. Bir kere doluyorum. Önce bir, sonra 2 ve 2 olarak çekiyorum hanımlar. Şimdi burada 1, 2, 3 şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip serumuzun içinden sabitliyoruz hanımlar. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Tekrar serumuzun içinden girip önce bir, sonra 2 ve 2 olarak çekiyorum. Şimdi hanımlar hemen şuradan, yani 1, 2, hemen şu üçüncüden tutturuyorum. Tekrar bir kere doluyorum. Tekrar serumun içine girip önce bir, sonra 2 ve 2 olarak çekiyorum. Tekrar bir doluyorum. Önce bir, sonra 2 ve 2 olarak çekiyorum. Çektikten sonra hemen yanındaki hemen tığ battısına tekrar ilmeğimizi alıp girip 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Serumumuzun içinden tutturuyorum hanımlar. Bu şekilde gülümüzün yaprağını buraya sabitledik. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Tekrar serumun içinden girip önce bir, sonra 2, 2 olarak çekiyorum. 3 tane trabzan yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tekrar serumun içinden girip buraya sabitliyoruz hanımlar. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 2, 3, 1 doluyorum. Önce bir, sonra 2 ve 2 olarak çekiyorum.
1 2 3 zincir çekiyorum. Serumumuzun içinden sabitliyorum. Şimdi son yaprağımızı yapacağım. Bu şekilde tekrar aynı yerden tutturuyoruz hanımlar. Şu şekilde gülümüzü tamamladık. Şimdi buraya 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Hemen şu şekilde yapıp şuraya bir mesafe koyalım. Mesela 1 2 3 4. zincirimizin içinden şu şekilde tutturup önce 1 sonra 2 ve 2 olarak burayı sabitleyelim. Şimdi buraya bir tane inci koyalım. İncimizi buraya sabitledim hanımlar. Buraya da 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum ve hemen görmüş olduğunuz zincirin içinden girip buraya da 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne yapıyorum, dolduruyorum hanımlar ve hemen dibinden 11.'yi tutturuyorum. Şu şekilde gülümüz bu şekilde gülümüz tamamlanıyor hanımlar.